Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere formamı ve okul için aldığım işte her şeyi göstereceğim. Şöyle bir termos aldım.
Baya çok tatlı.
Türkiye'de var mı şu an bilmiyorum. Biz bu arada Özbekistan'dayız.
Yapmak istesek tekrar sorguya almazlar mı?
Şurasından şöyle açıyorsunuz. Sonra şu şurasını şöyle yapınca kapağı açılıyor ya.
Nereden bize haber
Kapağı açılıyor yani. Şu daha denemedim ama. Denesem mi? Şu da böyle bardak sıfatında yani. En sonunda çantamı göstereceğim. Yani içleri, yani içlerini falan. Ve bu bu da çok güzel. Burasını eziyorsunuz, çekiyorsunuz, bu kadar yani. Şöyle, şöyle. Ama çok. İşte şundan aldım böyle resim dersleri için. Bu bayağı kolay yani.
Maalesef burası maalesef.
Şöyle normal, küçük.
Ya böyle şey güzel bu falan olsaydı güzel.
Ama çok güzel. Yani böyle bir de silgisi tavşanlı ya, o yüzden ben çok sevdim.
Bakalım. Belki buradan alamazlar.
Çünkü ben önceden tavşan beslemiştim. Çok. Ve bir sürü defter aldım.
Neden olmasın?
Bu arada, bu arada Özbekistan'da böyle defterler kullanılıyor. Zaten Özbekistan'dayız diye söylemiştim herhalde. Ve en güzeli de bu bayağı güzel yani. Ne bileyim, güzel işte. Daha açmadım bile çantamı koydum.
Geç geç.
Bu neden lazım, niye aldın diyorsanız böyle böyle hani çarpım ne diyor, ne diyorum ben ya? İşte bir şeylere bununla yazarak götürüyoruz işte öğretmene. Öğretmenimize. De. Bunun kalemi nerede? Kalemi yok. Ama nasıl olabilir böyle bir şey? Kalem nerede? Kalemini kaybettim. Ama böyle bayağı gereksiz de ama ben beğendim yani, şundan almıştım bir de. Bu tabii ki okul için değil. Okulda ben bunu ne yapayım? Şöyle göstermek için. Abone olun. Siz. Neyse. Şimdi diğerlerini göstereyim. Bu arada bunu böyle tırnağımla da çizebiliyorum aslında. Kalem şart değil yani. Şart değil. Sonra şuradan. Şöyle. Böyle işte. Şöyle bir resim defteri aldım. Bu arada arkadaşımla aynı resim defteri almışım. Yani tıpatıp aynı. Böyle böyle. Kalemliğimi göstereceğim ama kalemliğim bayağı güzel yani. Bayağı. Şuna baksanıza bir. Böyle bir şey.
Tamam Cemil'den kurtuldum. Hepiniz kurtuldunuz.
Bir de bunu silmesi de çok kolay yani.
Masum falan değiller.
Şöyle yapıyorsunuz, gidiyor. Şimdi arkadaşımla aynı. Şöyle. Çok güzel değil mi? Bir tane de şöyle. Bu da çok güzel güzel olmasına da yani bu hem hızlı kurumuyor. Bu zaten kurumuş olarak çıkıyor. Bu hızlı da kurumuyor. Şöyle. Basıyorsunuz şöyle böyle. Vardır zaten Türkiye'de bundan kesinlikle. Kısmen silebilen böyle bir kalem yani. Tükenmez kalem aldım. Zaten bundan da vardı. Yazdıktan sonra arkasından siliyoruz ya. Bundan da vardı. Belki küçük yaşında çok tatlı. Böyle tükenmez kalemden almışım. Biz yani Özbekistan'da normal kalem hiç kullanılmıyor. Resim çizerken falan. Ama bundan bayağı hep kullanılıyor. Ve siyahtan şöyle dört tane demişim, beş tane almışım.
Ee, buradakiler...
Önüne hemen çıkarabileyim diye daha yani zor olmaz diye buraya koydum. Geldim. Ve şöyle böyle beden dersi için bunu aldım bu arada.
Aynen öyle. Ne yapıyorsunuz be kedi gibi?
Ve bunun içine giymek için tişört falan
Hayırdır?
Bir şey yapmıyoruz ya.
yokmuş.
Osman amcayı bekliyoruz.
O yüzden yarın alacağız tişörtünü ama şimdilik o yüzden bunu giydim.
Sen niye geldin ya? Sen? Hadi bir çıkalım da bir yere.
Arkadaşlar bu arada şöyle ayakkabı da aldım. Yani bence çok güzel. Şunun duruşuna bakar mısınız?
Bir de işte beyaz beyaz siyah siyah. Ama bence çok güzel, bir de böyle zincir detaylı olduğu için bayağı güzel. Video bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.